Kızlar, siz bırakın erkeklere verin. Kızlar da ayrı yapacak. Hadi bakalım.
Ben de alacağım.
Ya Salih, kalk da kendisi bir şey yap ya. Alay oldu.
Biraz geri, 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 geri.
Lan lan çobanlık mı yapıyorsun oğlum?
Bekle orada. Bekle. Bir saniye.
Şimdi gelip gidecekler mi? Aynı orada, burada bitecek mi? Dönüp gitsinler mi?
Yok yok, burada yeter.
Dönüp gitsinler mi, orada bitecek mi?
Burada bitsin, burada bitsin.
Bitmesin abi ya. Dönüp gitsinler mi? Dönüp gitsinler. Oraya varıp dönüp gitsinler. Bak çocuklar. Çocuklar beni dinleyin bak.
Dinlemiyor Yılmaz.
Özgür. Özgür.
Beni dinleyin. Buradaki çizgiye geliyorsunuz.
Yılmaz, çocukların aklı ermiyor abiciğim. Çizgide bitsin yani. Bilen var oraya gidip kalacak.
Yakın olmuyor mu? Yakın. Yakın. Bak çocuklar, buraya çizgiye geliyorsunuz. Buradan dönüp o çizgiye varan birinci oluyor. Tamam mı?
Bak oradaki o çizgiye varıyorsun. Tabureler var ya bak, o tabureler. O tabureye vardıktan sonra tekrar buraya.
Bak Çocuklar, birinci gelene 1 dolar vereceğim.
Dolar, dolar bak, dolar.
1 dolar.
Türk parası dolar.
Heh. Bak, sandalyenin etrafından dönüyorsunuz, oraya varıyorsunuz, tamam mı?
Şike yapana çubuk bak.
Özgür, anladın mı?
Yarışma başlıyor.
Tabanca, tabanca.
Tabanca yok ya. Almadı, mermi kalmadı akşamdan beri.
Ormancıda vardır ya. Atın tabancası olmaz.
Var mı? Bir saniye. Bak, tabanca başladığı an başlıyorsunuz. Hazır ol. Hazır ol. Dön, dön. Bak oraya bakın.
Aferin Özgür, aferin Özgür, aferin Özgür, aferin Özgür, aferin Özgür ha. Aferin, aferin, aferin ha.
Tamam.
Özgür ikinci oldu bizim.
Birinci Enes.
İkinci Özgür.
Tamam. Şimdi birincinin dolarını ver hemen.
Evet. Arkadaşlar birinci Gel Enes.
1 dolar birinciye. Enes gel.
2 3. İkinciye de verecek arkadaş.
İkinciye yetmiyor ki canım ya. Çıkar bir dolar ver de vereyim. Bir dolar ver de vereyim.
Kaç lira lan oğlum, kaç lira? Para kaç lira? Türk parası olarak kaç lira?
Ya Türk parası vereceğim.
Yazıklar olsun. Gel gel 2 3.
Ya Almanya'dan sen geldin. Şakmana baksana canım, sen getirdin bunu.
Ver ver.
Allah Allah.
Versene Yılmaz abi. Versene.
Birinciye dedik tek.
Öyle mi?
Ha yok başka yok. Şimdi bak arkadaşlar daha yarışma var, yarışma var.
Ver. Daha oturak kapacı var daha biraz sonra.
Yarışma var daha. Şimdi kaç kişi var kızlardan?
Dinlen, dinlen.
Ağlamam.
Dinlen, dinlen.
Ağlamam. Hadi bakayım.
Bir kişi daha, kızlardan bir kişi daha. Bir tane çuval var arkada. Kızlar bir tane çuval var bak, biriniz giyin. Yavrum yok mu, giyseniz ne? Kızım giysene siz de. Bir kişi yoksa başlamıyor bak, bir kişi. Hadi bir kişi. Yavrum siz niye katılmıyorsunuz? Ben size ne dedim deminden? Tamam başlat bırak. Hadi kim atıyor? 1, 2, 3.
Hadi Kübra. Hadi Kübra.
Ay gene kız ay. Vallahi yavrum. $1 takdim et.
Gel Kübra'cığım gel. Birinci arkadaşlar yine bayanların birincisi Kübra.
Ya bu torpil mi geçiyorsun Karadağ ailesinden bunu? Ne anlayalım yani.
Aa doğru yalan vallahi hiç düşünmemiştim.
Hayret bir şey ya.
Hiç düşünmemiştim onu ya.
Ama o ondan değil. 3-4 kişi birden katılıyor bir yarışmaya, ondan kaynaklanıyor biraz daha.
Yine erkeklerden gelsin bakayım.
Şimdi büyük gençlerden, yani biraz büyük gençlerden hadi.
Yaş sınırı koy.
Sen de bak, bir ihtiyarlardan demedim, gençlerden hadi.
Engin abi.
Arkadaşlar gerçekten yani şimdi
Engin abi. Mısır çal, mısır, mısır.
Damatacak, damatacak.
Mısır, mısır çal orada, mısır orada.
beyler Fatih giyin, Fatih giyin.
Genç damat.
Mısır!
Genç damat.
Giyin.
Seni çağırıyor gel. Gel abi.
Nuri giysin. Arkadaşlar
Arkadaşlar dolar var ya, birinci dolar var ya.
İzzet yeğenini gönder, yeğenini.
Şahin Hoca'nın damadını çağır. Şahin Hoca'nın damadını.
Efendim?
Şahin Hoca'nın damadını.
Anne. Mustafa nerede Mustafa? Girildi Mustafa gel.
Yine Mustafa.
Hadi dostum hadi. Bak acele edelim lütfen.
Gençler biz olamıyoruz.
Efendim.
Haydi olsan geç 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 hadi.
Onlar alacakları şey merak etmeyin, birinci olan.
Furkan.
Evet, şuradan çizgiyi geçeceksin, olmasın mı? Hayret bir şey ya. Hadi beyler.